Merhaba arkadaşlar, Ağır Mimar'a hoş geldiniz. Bunu yavaş yapsam nasıl olur lan acaba? Merhaba arkadaşlar, Ağır Mimar. Deniz, kum, tatil. Tabii ki bu üçü bir araya geldiği zaman herkesin keyfi yerinde. Ama bir gerçeği de göz ardı etmemek lazım. Neymiş o? Okullar yakında başlayacak. Nasıl yakında başlayacak? Dershanesi olanlar var. Dershanesi olanlar tabii ki Temmuz, Ağustos başlıyor okulları. Gerçi Ağustos'a girdik. Ağustos'ta başlıyor okulları. Üniversiteler için konuşmuyorum. Üniversiteler Ekim'de başlıyor ama yani zorlu bir maraton olacak. Özellikle mimarlık öğrencileri için. Ha, bu arada hatırlatmak istiyorum. Yoğun tercih döneminde beni mimarlık için takip eden arkadaşlarım için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Sonuç olarak tatil güzel. Ama tabii ki gel gelelim ruhlar aleminde yaşamıyoruz. Şimdi benim için bu sene daha zor olacak çünkü statistik adında bir ders daha göreceğim bu sene. Ve emin olun bu ders gayet zor. Ah! Onun için bu sene yapacaklarım hakkında ufak bir liste hazırladım. Yani göstermek gerekirse madde bir. Artık oyun videoları seri şeklinde gelmeyecek ki zaten getiremiyordum. Sadece güzel bölümler olursa, mesela böyle komikli şakalı oyun bölümler olursa onları koyacağım. Mimarlık. Mimarlıkla ilgili daha fazla bölüm koyacağım. Yani mesela tasarımdan geçme ipuçları, işte çizimde cetvel nasıl tutulur, tasarımın felsefesi, efendime söyleyeyim yaşadığım zorluklar ve sizin yaşamanızı istemediğim şekilde nasıl anlatabileceğim, mimarlık tarihi vesaire vesaire. Ha bu arada dışarı çıkacağım, o yüzden her şeyi bir arada halletmek zorundayım. Uzun bir yaz dönemiydi. Ee, bir sürü oyun çıkmak üzere artık. Yani şöyle diyeyim ben size, G T A beş. Benim beklediğim oyunlar arasında G T A beş ve çıktığı zaman bence PlayStation dörde kesinlikle alacağım. Ama serisini yapmayacağım. Neden yapmayacağım? Burada niye kesmiyor bu? Çünkü G T A beş serisi yapılacak bir oyun değil. Ha, bu arada dediğim gibi zaten oyunları seri yapmayacağım. Sürpriz videolar da olacak. Ne gibi mesela? Yakında Xperia Z iki, şu anda kamerada çektiğim telefon olan Xperia Z ikinin e, yavaş çekim denemesini yapacağım. Ben denemesini yaptım. Su altında çekim yapmadım çünkü o konuyu daha e, hala tartışıyorum. Korkuyorum. Çünkü sonuçta ben buna para verdim. Neden suyun altına sokayım, değil mi? Sony Center'da şöyle bir güzellik var. Sony e, açıklama yapmış. Sony Center'a götürürseniz orada testini yapıyorlar. Su testini. Ve eğer telefon su kaçırırsa size yeni telefon veriyorlar. Yani telefon su kaçırmayana dek. Yani verdikleri telefonu su kaçırırsa ne anlamı kaldı, değil mi? Birçok kez suya girdim ama telefonu her zaman uzak tuttum. En başta da belirttiğim gibi bu bir oyun kanalı değil. Bu daha çok hmm, hayat üzerine bir kanal. Yani şöyle diyeyim. Mesela oyundan çok artık bu sene skeçler yapmayı düşünüyorum. Nasıl skeçler? Mesela gideceğim bizim üniversiteye. Gideceğim mimarlık öğrencileriyle röportaj yapacağım. Ama bunlar bildiğiniz röportaj, röportaj değil işte. Yani böyle e, işte sayın bilmem ne. Neden mimarlık? Yani öyle değil. Öyle değil. Yani benim yapacağım röportaj daha böyle komik olacak. Daha böyle eğlence yüklü olacak. Yani daha çok hani böyle daha önce düşünülmüş bir e, röportaj olacak. Ve işte bunun gibi daha çok işte montajlamayla beraber güzel videolar ortaya çıkarmak istiyorum. Ve umarım zaman bulurum ve bunları ortaya çıkartırım. Çünkü gerçekten Yani bu kanala başladığım zamandan beri e, içerim, içimde böyle bir istek oldu. Nasıl bir istek? Yani üretme isteği. Yapmak istiyorum arkadaşım. Yapmak istiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Ben bu kanala değil size güzel şeyler aktarmak istiyorum. Size güzel şeyler vermek istiyorum. Ee, ve sizi güldürmek istiyorum. Bu kadar basit yani. Biliyorum çok küçük bir kanalım ve e, yeteri kadar kişiyle paylaşamıyoruz içeriklerimizi ve paylaşamayacağız da. Bundan bunu da biliyorum çünkü e, benim çekmeye çalıştığım şeyler, benim yaratmaya çalıştığım şeyler hiçbir zaman herkese hitap eden şeyler olmayacak ve e, ilgi çeken şeyler olmayacak yani be-, benim kanaatimce. Sadece sizler birbirinize anlatarak bunu yayabilirsiniz ve e, o şekilde birkaç kişi daha kazanabiliriz aramıza. Ama sorun değil, gerçekten sorun değil. Ben şu anda e, iki yüz yirmi dört olması lazım. iki yüz yirmi dört kişiye, iki yüz yirmi dört arkadaşıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız ve de iyi ki yanımda olacaksınız. Ha, bu arada son olarak eklemek istediğim bir şey var. E, hepinize gelecek okul döneminde, daha doğrusu bu bir iyi dilek. E, kolay gelsin. Hepiniz umarım güzelce halledersiniz sınavlarınızı.